Günaydın. Tabii ne kadar günaydınsa, çünkü saat şu anda biri geçiyor. Bayağı tünaydın olmuş bu. Neyse, bugün sizlerle balık tutmaya gideceğiz. Ee, bu benim hayatımda ikinci kez balık tutmaya gidişim. İlk gittiğimde şansım yaver gitmişti. Gayet e, bir misinada üç tane balık falan tutmuştum. Bayağıdır da balık tutmaya gitmek istiyordum. Sadece e, burun ameliyatı sonrası biraz erken olabileceğini düşünmüştüm. Ama aradan zaten bir buçuk ay falan geçti. Neredeyse bir ay, bir buçuk hafta falan oldu. Artık gidebilirim diye düşünüyorum. Hem kış ayındayız, balıklar da çok daha iyi oluyor. Avlanmaya hazır oluyorlar böyle yağlı yağlı güzel. Dolgun dolgun. Balık yemeyi de seviyorum. O yüzden gidip kendimiz tutmamız gerekiyor ki taze taze balıklarımızı yiyelim. Ee, biraz böyle beni oltayla bir süre <laughs> göreceksiniz ama umarım beğenirsiniz. Şimdi birazcık makyaj yapayım da böyle ölü ölü devam etmeyeyim vloguma.
Cansu,
Efendim?
Witcher ikileri de indirelim mi?
Witcher ikileri mi?
Hı.
Olur. Kaç gigabayttı baksana be. Bildiğiniz üzere ben oyun oynadığım için bir yandan da bir yerlere giderken oyunları indirmeye bırakıyoruz. Çünkü gün içerisinde çok fazla bilgisayar başında olduğumuz için oyunları indirmemize fırsat kalmıyor. Çünkü çok fazla ping oluyor, M S oluyor. Bu sebepten oyunları oynayamıyoruz. O yüzden bir yere giderken indirmeye bırakıyoruz. Neyse, makyajım bitti. Bir tane ruj süreceğim. Sonra da çıkarız. Yeter bu kadar. Balık tutacağız alt tarafı. Yola çıkalım hadi. Biz şimdi yola çıktık, aldık eşyalarımızı. Hatta balık kovası almamışız, unutmuşuz. Benim de evde küçük bir çöp kovam <laughs> vardı. Onu aldık. Aşağıda temizleyeceğiz, içine koyacağız balıkları. Her yer inşaat, her yer. Her yer inşaat. O kadar çok gürültü ve e, sarsıntı oluyor ki hiç rahat edemiyorsunuz evde. Ben çıldırmak üzereyim. Aylardır devam ediyor.
Balıkçı ustamız.
Yakından bir görsen yollarını.
Kapatıyorum şimdi. Allah'ım tipe bak. Çok güzel. Biblo gibi durmuş orada vallahi, çok güzel. Ne kiralayacağız?
Hangisi?
Nasıl hangisi? Yem olarak mı?
Hı hı.
Şu daha parlak değil mi?
Bak şöyle yapalım. İki tane bundan, iki tane bundan mı alalım?
Farklı farklı alabiliyorsak öyle yapalım.
Evet.
Tamam öyle yapalım.
Tamam. İki bundan alıyorum. İki bundan alıyorum.
Tamam, iki de ondan. Tamam. Teknemiz indi.
Ayağım.
Sağ ol. Oltayı koyayım da. Kovayı da alsın.
Diyor ya ablamı düşürmem ben diyor.
<laughs> Aman ha.
Sağlam tutuyor. Suya düşme anını mı bekliyorsun diyor Mehmet diyor.
<laughs> Yok. Çalıştım.
İyi mi? Kullanmak ister misin?
Yok, şimdilik değil. Oltamızı açıyoruz. Uy. Kocaman. Oh. Oh. Vay. Tamam.
Tamam.
Yemi çıkardık. Oltanın ucuna takacağız şimdi.
Ama önce çantamdan kurşun almam lazım.
Aslında oltayı da uzatmadan önce takaydık yine daha iyi de olur.
Geriye doğru alıp. Are you ready? Düşmezsek iyidir. Hazır mıyız?
Hazırız.
Atıyorum. Oo. Oo, oha çok uzağa gitti. <laughs> Neyse birazdan klipsini kapatacağım. Bakalım balık tutabileceğiz mi?
İyice indi mi dibe?
İnmiştir herhalde.
Tamam, kapat.
İndi indi. Kapatıyorum.
Biraz ger boşluğunu al, böyle gerginleştir.
Tamam.
Hı.
Bakalım. Böyle yavaş yavaş oynata oynata bakacağız. Şimdi biraz beklemedeyiz.
Olta nerede? Burada.
Balıkların oraya gidiyoruz. Captain ileri. Şimdi sıra Alperen'de, at hadi. Attı. Ne oldu?
Koptu.
Nasıl koptu?
Bak koptu.
Gerçekten mi? Gitti. Ya.
Yapacak bir şey yok.
Başka bir tane daha var.
Var.
Allah'tan var.
Hı?
Bu oltanın misinası çok güzel. Renkli renkli. Denizin içinde de çekerken böyle renkli renkli duruyor. Çok hoşuma gitti ya. Çok güzelmiş.
Cansu. Ne yapıyorsun bir saattir burada?
Karıştırdım misinayı çözüyorum.
<laughs>
Ama bir tane kaldı. Hepsini çözdüm. Tam balıkçı değil miyim?
Büyük yetenek. Çok büyük yetenek. Gerçek balıkçılar karışmış misinaları çözebilir.
Ya of, çok komiksin. Zor bunu çözmek ayrıca.
Ciddiyim bu konuda, şaka yapmıyorum. Gerçekten çok zor. Ben uğraşmazdım.
Yani bu içindeki şey. Şunu nereden geçireceğim ben ya? İğnesi takılıyor ya, o sıkıntı.
Kendine bir yerlerini takma da.
Taktım.
Taktın mı? <laughs> Serçe parmağına bakın.
Evet.
Serçe parmağına. <laughs>
<laughs> Ama onunla onu tutuyorum. Hadi balık tut balık. Boş durma, balık tut.
Tamam.
Aha.
Kaptan geçiyor dümeni.
Evet. Nasıl yer değiştireceğiz? Bence telefonla değiştirmeyelim. Düşürmeyelim telefonu denize.
Düşürmeyeceğim. Geç sen bu tarafa.
Geçiyorum.
Geç. Tamam, sorun değil.
Ne yaptım?
Hiçbir şey. <clears throat> Şimdi anlatıyorum.
Hı.
Ee, hafif gazı açık bırakman gerekiyor. Tamam mı? Heh, çok iyi.
Tamam. O çekiyor.
Gaz ver.
Ha?
Gaz ver.
Çalışıyorum ben.
No.
Yeter ya.
Tamam. Yan çek, yan çek.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Kocaman. Ne yapıyorsun Alperen?
Kovayı temizliyorum.
Yakalayacağız mı?
Yakalayacağız.
Emin misin? <laughs> Hazırlık mı yapıyorsun?
Hissediyorum.
Totem.
Hissediyorum.
<laughs> Totem yapıyoruz.
Totem yapıyorum.
Evet. Ay hadi bakalım ya. Elimiz boş dönmesek bari. <laughs>
Cansu, sen ne yapıyorsun?
Ha. Ne yapayım?
<laughs> Kulaklarındaki.
Üşü. Üşüdüm, ne yapayım ya? Üşüdüm. Denizdeyiz, açıklardayız.
Şimdi.
Üşüdüm yani.
Hadi bakalım. Sen tutabileceğine inanıyor musun?
Sallıyorum. İnanıyorum.
Hı.
<laughs> Atıyorum.
Salla. Galiba adamları vurdu.
Vurmadı.
Vuramadı.
Çekeyim mi?
<laughs> Çekme.
Ne? Tamam, çekmiyor.
Çekme.
Koca reis gidiyor. Koca reisi çek. Koca reisi çek.
Koca reis.
Koca reis gidiyor.
Oğlum şey yapacaklar.
Salladı bari.
Salladı mı?
Evet.
Çekemedim ama.
Yakaladı. Alperen yakaladı. Allah'ım çıldıracağım şimdi.
Ben inanıyordum zaten.
Çok iyi ya.
Yakalayacağına. Ama ağzından yakalamamışım, öyle bir şey var.
No. Gerçekten mi?
Evet.
Bakayım bir dakika, yaklaştırıyorum.
Kuyruğundan, şeyden.
Aa evet. Kaçarken yakalanmış resmen.
Kaçarken yakalanmış, evet.
Ay ben de hemen şimdi oltamı çekeceğim. Yani bekle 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 balık gelmedi, tutamadık. Bir tane balık tuttuk o kadar. Hani yok, balık yok denizde. Tutamadık, ne yapalım? Bir tanecik balıkla idare edeceğiz. <laughs> Onu almayacağız zaten, denize geri atacağız. Çünkü bir tane balık. Ne yapacağız bir tane balığı? Üzdü be. Olsun. Değişiklik oldu. Denize geldik. Balık falan tutmaya çalıştık. Güzeldi, keyifli vakit geçirdik. Geri döneceğiz birazdan. Çünkü hava kararıyor. Güneş falan. Oo, çok iyi duruyor. Güneş batıyor. Kış olduğu için de bir anda kararıyor hava. <laughs> Denizin ortasında kalmak istemiyoruz böyle. Geri dönelim.
Evet. Cansu şu an çok mutsuz. Çünkü hiç balık tutamadı. Ve <laughs> düşüyordu.
Düşüyordum lan. Sallanıyor, ne yapayım? Ay yoksa balık mı var beni çekiyor?
Acaba?
<laughs> Ay yemin ediyorum.
Şu an son umuduyla attı ve çekiyor.
Bir ucu titredi, yalan yok. Şambi lan acaba oldum. Ama ananas, ananas da ya.
Eğer balık tutarsa şu an bir saat daha bu.
Deniz anasındandır bence. Çok fazla var. Bir böyle tırtık etti o kadar. Yok be.
Dınınının. Çok kötü.
Yok. Adamları atacağım. Derken nereye?
Şimdi bunları vurması yok mu?
Ha?
Şimdi adamları vuruyormuşsun.
Mangalı yaktım ha ona göre. Mangalı yaktın mı? O var ya, bir balık tuttuk. Bir balık tuttuk Sema. Hiç yoktu biliyor musun balık? Bir tane tutabildik sadece. Onu da Alperen tuttu.
E salaydınız onu denize, tutmayın.
Sattık. Ay sattık ne? Saldık. Neyse eve geldik biz şimdi. Açız karnımızı falan doyururuz. Sonra da zaten oyun oynarız.
Bu akşam balık yiyelim.
Evet bu akşam bu arada.
Taktı bacağını.
Hadi görüşürüz. Bay bay.